Sevgi İzi'nin bu seferki durağı Bilecik oldu. C H P İl Kadın Kolları ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sevgi izi yaptırdı.
Biz engelli anneleri olduğumuz için bu konuda çok mutluyuz. Sevgili Müge Anlı'ya çok teşekkürler projeyi gündeme getirdiği için.
Annem için çok sevinçliyim. Arada unutkanlığı vardı. Teşekkürler. Başarılar Müge Anlı.
Oğlum Umut Yılmaz zihinsel engelli. Onu kaybettiğim zaman bulamadım. Telefonu vardı yanında, açmaya uğraştı. Telefonu olmasaydı ben bu çocuğa nasıl ulaşacaktım veya şarjı bitmiş olsaydı. Bu güzel uygulamayı başlatanlardan başta Müge Anlı olmak üzere teşekkür ediyorum.
Müge Anlı'ya tekrar buradan çok teşekkür ediyoruz. C H P Bilecik kadınları olarak sevgiler gönderiyoruz.